Evet arkadaşlar, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün bir video daha çekeceğiz. Büyükbaş ve küçükbaş hayvan yetiştiriciliği hakkında dilimizin döndüğü kadar konuşacağız. Ee, bizim bu ahırımız geçen seneye kadar büyükbaş besi ve inekle doluydu. Süt inekçiliği yapmıyorduk biz. Dana ağırlıklı çalışıyorduk. Genelde Kurban Bayramı'na dana yetiştiriyorduk. Fakat bu artan yem fiyatlarından dolayı büyükbaşı bırakmak zorunda kaldık. Şimdi içeride iki tane, sığırda da on iki tane ineğimiz var. Ama buna rağmen hala yem fiyatlarına yetişemiyoruz büyükbaşta. Komple bitirmeyi düşünüyoruz. Çünkü en son yemi yüz yedi liradan almıştık. Maalesef bu yem fiyatlarına artık gücümüz yetmiyor. Burada yüz baş büyük hayvanımız vardı bizim. Bu ineğimiz, bu biraz hastalandı, o yüzden dolayı içeride bağlı. Bu bunun danası. Bu danamız da daha iki gün önce doğdu. Bizim yaklaşık yedi sekiz yıldır kapımızda olan emektarımız duruyor. Bu yavrusu yeni doğurdu. O yüzden burada. Küçükbaş hayvancılığa geçecek olursak yeni başladık bu sene, yeni başladık. Şu anda herhangi bir maliyeti yok. Henüz yem yemediler.
Baba bir şey yapmaz. Gördün mü?
Gel.
Baba elle buna.
Gel.
Bir şey yapmaz ki.
Gel. Hayır yapma, yazık kardeş o da.
Ben bile seviyorum.
Sev hadi bir kızım. Berat sen de sev hadi.
İçeri
Şşt, hayır. Cicik yap. Cicik. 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 Sev hadi. Hadi.
Ben bile çok seviyorum bu.
Evet, cicik.
Cici. Ayağı.
Cicik.
Ayağına dokunma.
Hı. Hı. Annesi kızıyor, gel. Gel Berat. Gel.
Annesi kızar. Ay, annesi. Annesi kalktı. Annesi. Sineklerle annesi sinirler.
Abi sen bunu bir tut. Koyunları göster hadi.
Tamam.
Basma hiçbir yerine. Biz öbür tarafa geçelim. Gel sen de. Gel buraya gel. Gel. Aybüke gel.
Ha baba. Allah. Ya ben de buradan geçeceğim. Bay baba.
Evet tam. Dur kızım. Tam videomuzu çekerken babamız da
Kurban olsun.
Biz de buradan.
Baba nasıl? Koyunculuk mu iyi, büyükbaş hayvancılık mı iyi?
Koyunculuk süper bir işmiş.
Ay ama su, ama su geldi
Koyunculuk süper bir işmiş.
Hem
ama su. Mama, mama.
kazanç bakımından çıkız.
Aybüke dur. Müsaade et dedene.
Hem, hem kolaylık bakımından
Ama ben çok sevdim büyük kuzuyu. Böyle ellerimi elledim. Baba oy ben de çekeyim, ben çekeyim, ben çekeyim.
hem rahatlık bakımından koyunculuk süper bir işmiş.
Bir saniye kızım bak. Dedenle konuşuyoruz. Büyükbaşı bırakma sebebimiz ne oldu baba?
Bir, büyük baştan verim alamadık. Yayılıma gördük, hayvanlar kısır kaldı.
Ay.
Kusura bakmasın, su konuşuyorum bu arada, dinleyen kimse.
Sırmaz bacım niye yapıyorsun?
Yoruldum. Hayvanları dışarıya meraya koyuyoruz. Mera yaylımında kısır kalıyor.
Evet.
Evde beslemiş olsak, evde besleyince torbanın yemi şu anda yüz yirmi beş lira olmuş. Mümkün değil, altından kalkmamız, altından kalkamıyoruz. İki arada bir derede kaldık. Mecbur kaldık.
Baba, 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 baba,
Küçük başa dönmeye. Küçük baş merada yaylımdan veriminden hiçbir şey kaybetmiyor.
mama.
İçeride beslesen de aynı kuzuyu veriyor. Merada yayılsa da aynı kuzuyu veriyor. Merada yayıldığı zaman da masraf olmuyor. Bundan dolayı da döndük küçük başa.
İyi, hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.
Allah razı olsun.
Peki bu koyun mısır sılaj yemez diyenlere bu videoda bir
Şimdi koyun davarı sılaj yemez diyenlere her şey açık beyan ortada, bak görüyorsunuz. Şu anda önüne dökmüş olduğum mısırın sılajıdır. Hem de ikinci ekim çok taneli olmayan mısırdır. Hayvanların yiyişini görüyorsunuz.
severek diyorlar. Bunların avantajları ne? Mısır sılajı çok süt yapar diyorlar.
Çok süt yapar. Kuzu çok süt emer. Kuzu bir anca büyür. Ee, altı ayda yetişecek kuzu mısır sılajında dört ayda yetişiyor.
Baba.
Yani hayvancılıkta küçük baş büyük baştan iyi. Öyle mi? Bunu mu anlayalım?
Her halükarda, her halükarda, her halükarda. İşte meydanda.
Onları sevebiliriz.
Benim altmış tane büyükbaş hayvanım vardı.
Cici, cici.
Ben bunun,
Ay, hayır, bak bak.
sen kendin biliyorsun ki şey ödediğimiz, yemci ödediğimiz paraları sen biliyorsun.
Evet.
Şu anda yüz elli koyunum var. yüz elli koyunum var. Mısır sılajıyla iki ton arpa, iki ton da yemle, dört tonla dışı çıkmayı hedefliyoruz.
yüz elli koyuna dört ton yemle kışı çıkmayı hedefliyoruz.
Evet, yüz elli koyundan eğer ölmez Allah ayağının üzerinde durdurursa yüz elli kuzu kazanmış olsan bin liradan yüz elli bin lira. Bunun ellisi çobana, yeme, şuna buna gitsin. yüz lira sağ temiz kazanç olur.
yüz elli koyundan.
yüz lira, ellisi masrafa çık, çoban parası, yüz elli koyun.
yüz elli koyundan değil mi bu? beş yüz koyun yapsak karımız artar mı yoksa tabi bu arada masraf çoğalır, ölümler çoğalır, sıkıntı yaşar mıyız?
Ona göre de tedbirini alırız. Hiçbir şekilde ölüm çoğalmaz, e, masraf çoğalır ama e, şeyin de kazancın da çoğalır.
Kazancımız da çoğalır, evet.
Profesör elemanlarla çalışıp e, masrafsız bir şekilde kazanç elde etmek en güzel kazançtır.
Evet.
Cicik cicik kızım.
Bakma ya.
Berat'ı da çek babası.
Anne benim çiçeğim.
Çişin Allah savaşın al da bir daha işe diyor.
Her zaman çişim geliyor ya.
Bırak yere.
Beni gördü mü kızı çişi dede şunu al da Aybüke'yi bir işe değil.
Nereye çıkacağım ya?
Evet, bu da kuzumuz.
Buraya işe değil, bir şey olmaz sende.
Kuzumuz da iştahla mısır sılajını yiyor. Niye sürekli mısır sılajından bahsediyoruz? Her yerde görüyoruz. Koyun sılaj yemez. Yerse kuzu atar. Tabii ki hamile koyunlara çok fazla sılaj vermiyoruz değil mi baba? Sabahlara akşamlara veriyoruz ama bir miktar.
Sabah akşam veriyoruz. dört kilo veriyorum.
Ya anne anne anne.
Ee, çok da güzel e, şu kuzuları birer haftalık işte hangi gör kuzular.
Benim kuzularımı gelmez.
Evet. Peki kuzu atma problemi yaşadık mı baba?
Hiç yaşamadık.
Çok şükür hiç yaşamadık değil mi kuzu atma problemi?
Hiç yaşamadık. Çekilin bakayım, biraz çekilin bakayım kuzu.
Ben bakayım.
Bak hele şu kırışan kuzunun kardeşi bu bak hele.
Kırışan kuzu dediğin?
Kuzu hangisi? Dede şunu bir al Aybüke de ona şey de.
Şundan bahsediyorum baba. Baba, bu kuzudan bahsediyorsun.
Gör şu kırışan
Sen işe deme, sen güneş al da ben işe değil.
Bu, bu ikizin eşi baba. Evet. Şu kuzumuz daha yeni doğdu. Daha beş altı saat önce doğdu.
Bak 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 ciciklere bak.
Bunun yavrusu maşallah
Gördün mü cicikleri?
güzel.
Ne? Gördün mü?
cıvıdan kuzu ya yanında bak uyuyor. Tamam mı Ayşe? He?
Daha işi yok, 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 dur.
Baba, baba.
Daha değil.
Mama.
Osman onu şimdi kurula odunu kır kızım.
Evet, bunlar yeni kuzulayan koyunlarımız.
Odunu kır. Dur anneanne bak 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 bak.
Yayılıma
Sidiklerini götünü siliyor.
çıkarmıyoruz.
Ay.
Baba, şu şunun kuzusu değil mi? He, bu çanlının değil değil mi? Bu öbürünün. Annesini arıyor bu. Daha yeni doğdu.
Berat kuzulara bak Berat. Melere bak.
Bu bağıran akşamki bu adam işte.
Güneş. Melere bak.
Şu değil mi?
Berat.
Ne?
Hadi. Hadi çıkın da yemeklerini yesin, anneleri de bebelerini yesin.
Ama niye ben bunları seviyorum? Niye sevmiyorum?
Bu küçük aile işlet-, aile işletmesi olan çiftliğimizde dilimizin döndüğü kadar anlatmaya çalışacağız. Siz de kanalımıza abone olup like atıp beğenirseniz seviniriz. Videoların devamı gelir. İnşallah daha farklı beslenme metotlarıyla daha farklı videolar yayınlayacağız.